Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni icadımı göstereceğim. Hazır mısınız? Bir, bir, iki, üç, da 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 da. Ve su çeşmesi kendim yaptım babamla. Ee, bakın az akıyor ama. Egemen dur. Dur kaçayım. Egemen de burada arkadaşlar. Bakın. Şimdi. Bakın az akıyor. Bak. Bak. Gördüğünüz gibi akıyor. Egemen. Güzel mi kaçım?
Egemen dene, yüzünü yıka. Yüzünü yıka, göster.
Yüzünü yıka kaçımı. Yıka.
Yıka. Göster. Evet.
Aferin. Ben de yıkıyorum arkadaşlar. Dur.
Su iç. Su iç.
Temiz su bu.
Egemen su iç.
Durun arkadaşlar. Hemen içelim. Egemen.
Sen de iç Egemen.
Nasıl içiyor bak bak. <laughs> Egemen çekil. Ya. Özel çeşme habibi. Güzel çeşmemiz. Şimdi nasıl yaptığımızı göstereyim. Lan su azalıyor. Lan gitti. Düzelt düzelt. Kapat. Kapat. Dur ha. Bozdun.
Tamam, öyle de çekebilirsin.
Dur. Egemen. Egemen. Sıpa Egemen videoyu bozuyor arkadaşlar. Kapatın. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Hadi bakalım. Akşam sonra. Şimdi arkadaşlar ilk başta tahtayı aldık. Oradan şişe, şişeyi sı- e, ısıttık kızarmış tavuk gibi. Ondan sonra taktık oraya. Orada su doldurduk. Çeşme şey oraya delik açtık şuraya. Orada bunu taktık. Oradan bunu. Ondan sonra da ha. Al sana, sana su çeşmesi. Piknik alanında götüreceğiz. Aha da bedavaya su. Bedava. Şimdi arkadaşlar artık bir artık biz de piknik alanında su almamıza gerek yok.
Aç Egemen.
Arkadaşlar. Artık bunu kullanacağız. Siz de yapın, tavsiye ediyorum. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.